Başladım abi.
Evet kıymetli arkadaşlar, kıymetli müşterilerimiz, bugün Proton Nascasto L Z R cihazımızı sizlere ana donanımını tanıtacağız. Menüsünü de anlattıktan sonra aynı zamanda menüyü anlatırken de menünün imkan kabiliyetlerini, ne anlama geldiğini hep birlikte bir ders niteliğinde, bir söyleşi niteliğinde sizlerle birlikte tamamlayacağız. Gelin şimdi hep birlikte Proton Nascasto L Z R cihazımızı, tabii ki biliyorsunuz bu cihazımız yıllardır üretimde olan bir cihaz. Fakat güncellenmiş yazılımı, güncellenmiş G P S'li programı ve G P S destekli programı, bilgisayar programı ve ana donanımı ve ana donanımın yanı sıra da kıymetli arkadaşlar yeni güncellenmiş ve en son teknolojiyle üretilmiş sensörleriyle birlikte şu an satışta. Zaten satışı devam ediyordu fakat gelişmiş bir şekilde satışa devam ediyor. Gelin şimdi hep birlikte kıymetli arkadaşlar Proton Nascasto cihazımızın standart teslimatında olan aksesuarlarıyla birlikte sizlere tanıtalım. Hadi gelin hep birlikte kıymetli arkadaşlar tanıyalım. Biraz daha yakına gelelim. Sesimiz daha iyi gelsin. Cihazı da daha iyi görebilirsek. Standart donanımda cihazımız mevcuttaki su geçirmez, darbeye dayanıklı çantasıyla birlikte sizlere teslim edilir. Cihazımızın ana ünitesi, ana işlemcisi burada. Yine çantamız, e, süngerlerle desteklenmiş, darbelere dayanıklı bir şekilde ve su geçirmez, bunu yine şey yapıyorum, e, burada hatırlatıyorum. G-Shock bir çanta. Yağmur altında, su altında, denize bile atsanız, suya bile atsanız su geçirmeyen bir çantamız. Çanta cihazla birlikte iki metre yükseklikten aşağıya bile düşse, yani cihazlar içinde çantamız kapalı, iki metre aşağı düştü. Hiçbir şekilde darbe, hiçbir şekilde zarar görmeden kıymetli arkadaşlar çantamız barındırabiliyor. Ana işlemcimiz burada. Ana işlemcimiz yine bileğe bağlanabilir. Burada aparatı var. Cihazımız şu şekilde biliyorsunuz. Zaten daha önceden de tanıyordunuz. Bileğe bağlanıyor. Rahat bir şekilde kullanabiliyor. Yaklaşık yirmi saat kullanılabilen, en az yirmi saat kullanılabilen bir batarya, lityum iyon bataryaya sahip. Ve aynı zamanda çanta içerisinde kıymetli arkadaşlar burada gördüğünüz gibi güncellenmiş ve yenilenmiş sensörleriyle, bu bir manyetometre sensörüdür kıymetli arkadaşlar. Fakat Türkiye'de Asuva Savunma Sanayi tarafından üretilen nitelikli sensörlerden biridir. Yer tarama sensörümüzdür bu kıymetli arkadaşlar. Standart teslimatta